Kuzu galiba.
Babamın oltaya geçti. Baba hiç abartmadan. Evet, boşaltıyor. Çok güzel. Kuzu bu.
Kuzu kuzu.
Abartmadan yavaş yavaş çek baba. Heh, öyle dursun. Öyle dursun. Kaldırma çok. Tamam. Kamışı görüyorsunuz arkadaşlar. Bak makineden nasıl boşaltıyor. Bravo baba. Evet. Bugün on dokuz Mart mı?
Kaç metre? Bugün on dokuz Mart.
altmış yedi metredeyiz. Sıla'da da. Evet, çok güzel. Baba kamış şeyde dursun. Ha, öyle çeksen, öyle sar.
Oynatıyor ha.
Bak. Evet. Geliyor. Çok da basmadı ya. Sinerit falan mı acaba?
Senin de değil ya. Sen de böyle sonuç balık çekmedin mi?
Boşluk verme. Evet, çok güzel. Basıyor şu anda. Nasıl, az kaldı mı? Ben kollarımı sıvayayım. Evet. Babam bayağı zor çekiyor.
Yaklaştı mı?
Daha görünmedi balık. Haydi aslanım benim be. Tamam, öyle çek artık. Görüyorsunuz. Kamışın ucunu. Şu, aha, gözlüklü balık. Geliyor.
Kuzu mu?
Daha belli değil ama kuzu gibi. Evet, kuzu gibi. Balık göründü. Geliyor. Aynen öyle devam. Kuzu bu. Ey maşallah, kuzu geliyor dönerek, görüyorsunuz arkadaşlar.
Geldi geldi geldi. Baba hazır. Aa, dur.
Sen hazır olacaksın. Sen hazır olacaksın.
Dur. Görünüyor mu?
Görünüyor, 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 görünüyor.
Elin elin orada. Heh.
Görünüyor.
Heh. Tut şöyle.
Çok güzel.
Evet, kuzumuzu aldık. <laughs>
Ufak ama idare eder değil mi? İdare eder değil mi Atilla?
Evet. <laughs> Güneşe karşı.
Tamam, çok güzel.
Sen şimdi tut baba. Büyük balıkçı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ne varsa gene babalarda varmış.
Güzel güzel balığımızı. <laughs> Yatır. Yatır baba.
Ha koçum be. Budur işte be. Budur.
Evet. Balığımız geldi.
Budur.
Yaklaşık yedi sekiz kiloluk bir balık.
Budur.
Şöyle.
Budur be. Oğlum, oğlum. Oğlum, oğlum. Şöyle mi? Ha.
Heh.
Oğlum.
Aslanım benim be.
İyi basıyordu ya.
Neredeydin sen oğlum ya?
İyi basıyordu ya. İyi basıyordu ya.
Baba tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Hadi. İnşallah. Aha. Mesaj geldi bana. Müsaade.
Evet.
Vallahi. İyi bastı. İyiydi. Şeylere haber verebilirsin kızlara. Paylaş. Tutabilsem.
Evet. Bravo.
Budur.
Tebrik ederiz.
Tamam. Ne matematik?